Anda tüm ülkede deprem anı çök, kapan, tutun tatbikatı yapılmaktadır.
Bu tür tatbikatlar sık sık yapılmalı. Bizim için çok faydalı ve tabii ki biz diyoruz ki Allah ülkemizi ve bütün dünyayı bu tür afatlardan korusun. Ama şu da var ki deprem hayatımızın bir kaçınılmazı. Biz de bugün tabii bu tatbikata müşterilerimiz ve esnaflar olarak severek katıldık. Çünkü bizim için çok güzel bir tecrübeydi bu. Yani o 3 dakikalık tecrübe bizim için çok önemliydi. Bizim için bu tatbikatlar çok önemli, çok faydalı tabii ki. Biz de hem personelimiz hem de müşteriler olarak bu tatbikata katıldık ve bu tatbikatı düzenlediği için AFAD'a çok teşekkür ediyoruz.
Kaçmaması, merdivenlere ya da asansörlere gitmemesi. Amaç eşyayı kendimize siper etmek. Eğer biz merdivenlerdeysek ya da asansördeysek mümkün mertebe 10 tane
Farklı yerlerde.
Kapan, tutun.
Arkadaşlar, ben şimdi
Bereketli tarlalardan lezzetli sofralara. Bir yağ ayçiçek yağı ve Birma margarin. Trakya Birlik'ten.
Değerli müşterilerimiz, 12 Kasım 1999 Düzce depreminin 23. yılında kaybettiğimiz yurttaşlarımızı rahmetle anıyoruz. 18.57'de Türkiye genelinde çök, kapan, tutun deprem tatbikatı yapılacaktır. Tatbikat anında mağaza personelimizin yönlendirmelerini dikkate almanızı rica ederiz.
Herkes çök kapan.